Batuhan Deniz.
Ne?
Kurabiye mi yapıyorsun annem? Ha?
He?
Kurabiye mi yapıyorsun bana?
He?
Aferin oğluma. Hadi yap pişir de yiyelim.
Bu.
Merhaba çocuklar. Batuhan Deniz renkli oyun hamurlarıyla kurabiye yapıyor bugün bana.
He bu. Budu. Bak.
Aa, çok güzel oldu. Hayır, sürme ağzına. Ağzına sürme anneciğim, hayır.
Wow.
Hani bakayım nasıl oldu? Vay, çok güzel bir kurabiye oldu.
Ben.
Abisi kırmızılardan da yap. Mavi yap. Ne yapıyorsun şimdi sen?
Ben masa koy.
Ha.
Masa koy.
Fırına mı süreceğiz şimdi onu?
Yok.
Ne yapacağız?
Ayaşış.
<laughs>
Ayaşış.
Oo, kırmızı.
Koy.
Çok güzel. Mavi, kırmızı, sarı, yeşil.
Bu koy ha.
Çocuklar çok güzel oyun hamuru. Oyun oynuyor Batuhan Deniz şimdi.
Apsa.
<laughs> Abi hadi oyun hamurlarıyla hayvan desenleri yapın.
Aya.
Yapalım mı anneciğim?
Ha?
Hı?
Ha? Bu. Ay ama amu. Gaga gaga.
Hangi hayvanı yapıyorsunuz abisi? Fare mi yapıyorsunuz?
He bu.
Kuzu mu yoksa?
He.
Hadi bakalım yapın da görelim.
Uyu. Yak yak. Abuyu.
Aa, abisi çok güzel şeyler yapıyor.
Ah ah ah. Ah udu.
Aa, oldu evet.
Saç saç.
Saçlarını da yapacağınız.
He.
Tamam.
Batu saç.
Batu'nun saçları gibi olacak. <laughs> Aa, ne oldu bu böyle?
Batu saç. Anne udu.
Çok tatlı oldu.
Anne udu.
Neye benzedi?
Anne aya udu.
Balık mı oldu ne yani? Şimdi bu balığa benzedi evet biraz.
Anne aya udu. Anne aya udu.
Batuhan Deniz.
Ba.
Bir kuyruğunu yapsanız onun siz.
Anne anne.
Kuyruk yapın abisi. Balığa benzedi bakın çocuklar.
Anne ku.
Hadi başka ne hangi hayvanı yapacağınız?
Ha anne ku. Ba.
Aa, çok güzel oldu.
Anne.
Gözlere bakın sarı sarı.
Anne. Anne a ha ha. Ha
Kaşları da oluyor evet.
Ben
Abisi renkli yapsaydın keşke. Kaşlarını da kırmızı mı yapsaydık?
dur dur ya Ha, bana.
Batuhan Deniz sen ne yaptın?
Anne, anne Batu.
Evet aynısı olmuş. Tıpatıp aynısı olmuş anneciğim.
Wow.
Batu mu yaptın? Kendini mi yaptın?
Anne Batu.
<laughs> O anneymiş, o Batu'ymuş.
Ay baba.
Hadi şimdi babanı da yap. Neye benzeyecek bakalım? Ben neye benzemişim? <laughs>
Baba üzü.
Ay çok güzel.
Baba üzü. Üç. Baba.
Abisi biraz da yeşille yapsana.
A.
Yeşil de çok güzel renk.
Aya baba.
Hadi ağaç yapın yeşilden bakalım görelim.
Aya.
Aa, balığın saçlarını yapıyor abisi şu anda. Batuhan Deniz. Ne yaptın?
Bak.
<laughs> Ha ne oldu şimdi bu?
Bu.
Kurabiye mi yaptın?
Ha?
Ha?
Pislik. Pislik.
Ha. Fırına sürelim mi annem?
Bu anası.
Tamam. Fırına koyalım, pişirelim, yiyelim.
Bu. Bu. Ha, aşı aşı.
Tamam. O abine bak Batuhan Deniz. Bak abin yılan mı yapıyorsun abisi? Oo. Değişik hayvanlar yapıyor abisi Batuhan Deniz'de çocuklar.
Ya. Ha, bak.
Oo.
Dur, dur. Işık, ışık.
<laughs> Anneciğim o yılanı biraz da kıvırsana böyle yılana benzesin tam olarak.
Üç, ışık. Üç üç.
Gözlerini evet göz yapıyor abisi yılana. Oo bakın çocuklar.
Dedi.
Evet biraz da kıvırın.
Ya.
Oo yılana aa, nasıl benzedi. Yüzü aynı yılan oldu. <laughs>
Ben.
Pıs çocuklar hadi yürüt annem. Pıs yılan gidiyor. Oo yılana bak.
Ne baba bucu?
Abisi bozma.
Baba bucu.
Babasını bozdun. <laughs>
Dur. Baba bucu.